Merhaba arkadaşlar. Merhaba de. Bugün sizlere emeklememi göstereceğim. Abam da yardım edecek bana, değil mi aba? Evet. Yavuz Selim gel hadi. Al bu tatlı şeyi. Yüzüne biraz sürtelim anne. Ha. Gel hadi. Gel hadi. Alman lazım bunu. Ya emeklemiyor da biraz sürükleniyor böyle kendini. Hadi. Alsana. Gel al bunu. Hadi. Sürüklen. Hayır dönme. Dönme. Hayır dönmek yok. Evet. Gel. Geldi. Bırak. Hayır bırak. Hı. Bırak. Şimdi de başka bir testle karşınızdayız. Bu sefer gözlük. Gözlüğümü çok seviyor benim gözlüğümü. Almak ister misin? İstersin. Bak ben bunu koyuyorum buraya. Sen gel al onu. Gel hadi. Gel hadi. Evet geliyordu sizin önünüzde. Ben düşmesin diye şöyle yapayım. Aldı. Aferin benim aşkıma. O zaman sizin bizim meleğimiz biraz böyle sürükleniyorumsu bir şey. Sizin melekleriniz neler yapıyor? Aşağıdaki yorumlara yorum yerine yazabilirsiniz.